Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Vodafone yanımda da nasıl internet çıkaracağız, onu yapacağız arkadaşlar. Şimdi Vodafone yanımda giriyoruz. Bu taktiği yaptım, hep internet çıkacak. Vodafone yanımda giriyoruz şu an. Çarka girelim. Bu taktikle hep internet çıkacak arkadaşlar. Şüpheniz olmasın. Evet arkadaşlar, şimdi çarka geldik. Çarkı bak. İnternetle sınırsız paket arasına giriyoruz. Yeşil yerden bırakıyoruz. Ve bekliyoruz. İnternetin üzerinden internet çıkaracağız. Bak, sonuç internet geldi arkadaşlar. Herkese öğretmek isterim arkadaşlar bu taktiği. Gördüğünüz gibi arkadaşlar internet geldi. Yani ben hep yapıyorum, internet geliyor. Siz de yapın, siz de kazanın. Arkadaşlar, desteğiniz için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı gelecektir. Herkese bol şans.